Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bana mı geliyor? Neydi?
Devam edelim.
Yok, devam ederim ben.
Abi şey diyorum, hani bizim Opel Vectra CK'sı var da onun orada bir boğaz var.
Ehe.
Boğazdan böyle yağ kaçıyor. O da şeye geliyor. Manifoldun oraya geliyor. Gelsin de bakma şansı olur mu?
Bakarım. Hani yapamasam da bakarım nereden kaçırdığına bakarım.
Şey ya böyle plastik bir parçadan kaçırıyor. Ama nasıl kaçırıyor bilmiyorum.
Bakarız. Tamam. Arkadaşlar Toros'umuzun son durumuyla alakalı şöyle bir video çekelim dedik. Tozluklarına kadar yerleştirdik. Bu şekilde hemen size bagajımızı göstereceğiz. Arabanın içi kalabalık. Bagaj halılarımızı filan hepsini döşedik. Şeyimizi filan işletmemize kadar koyduk hatta. Ses yalıtım tabii ki çekeceğimiz için aşağıda. Zemine pütürden önce şu iç zemine boya atacağız arkadaşlar. Şunlar plakalıklarımızın nikelajları. Fitiller filan takıldı. Şu kollar sökülecek arkadaşlar, parlayacak. Bütün tesisatımız hazır. Depomuza nikelajlı. Kapı kollarımız yine aynı şekilde Renault'ların, Renault 2'lerin eski kasalarının kapı kolları arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkada da önde de kilit yok. Çünkü uzaktan kumanda takacağımız için. İç kısmında gördüğünüz üzere buralara bir pütür şey yapılır. Şu pası bir öldüreceğiz arkadaşlar. İlk önce çokomastikle dolanacağız. Burada var sacımız. Şurada var sacımız. Şurada küçük bir parçamız var. Şurada var. Şu köşe komple şey yaptı, çekildi. Bitti o. Altına şey atacağız arkadaşlar. Bu hani şöyle boş değil de dolu ses versin diye boya atacağız. Boyanın üstüne pütür atacağız arkadaşlar. Daha iyi olsun diye. Kapının şu zemin kısımlarına, şuralara boya atacağız. Yine bütün kapılara içeriden güzelce delikleri kapatmadan, fazla sızıntı veya vermeden ses yalıtımımızı şuraya, şu keçeden alacağım. En iyi ses yalıtım buymuş arkadaşlar. Yani bizim çektiklerimiz yapışkanlar biraz fasafisoya kaçıyor. O yüzden şundan alacağım. Ondan sonra da zemin havlumuzu sereceğiz. Bu işi bitireceğiz. Camlarımız zaten filmli. Çek takıldı. Krikolarımızın hepsi sıfır. Bütün her şey. Aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar, arabada sıfır zaten. Aracımız benzinde. Şöyle gösterelim. Aracımız benzinde.
Benzini ayarladık. Tek marşla çalışıyor. Tüpümüzü yine aynı şekilde yerine bağladık. Tüpü normalde ben de iptal edecektim arkadaşlar. İptal etmeme sebebim şu. Alan arkadaş bir daha tüp masrafına girmesin. Çünkü benzini bu araba çok aşırı derecede yakabilir. O yüzden dolayı tüm hortumlarımız sıfır. Zaten motoru biliyorsunuz komple sıfır. Bu şekilde suyumuz, antifrizimiz, yağımız, her şeyi tamam. Aracımızın her yerini taktık, tozlanıyor. Toplamaya devam ediyoruz. Marşpiyeller geldi, yanlış geldi. Tamponun renkleriyle marşpiyeller rengi tutmuyor. O yüzden dolayı geri göndereceğiz. Bunlar çok fazla şey değildi arkadaşlar. Parlak değildi. Bunları gönderdim. 6 tane buldum. Burada bakın. 6 tane kapı kolu bulduk. 2 tane de yedeğe alayım diye. 2 tane fazladan bulduk. Hepsini gönderdim. 6 kapı koluna kaplatmaya 1,5 milyar para verdim arkadaşlar. Yani 1500 lira. Son hız devam ediyoruz. Onun da fiyat bilgisini vermiş olalım. Göstergemizi sökeceğiz. Daha iç dizaynını halletmedik. Fiskiyelerimiz takılacak. Şurada çiftli fiskiyelerden aldık. Tekli değil de göz fiskiyelerden aldık. Daha iyi bir şey bulamadım. En iyisi bu. Şu ana kadar. Hortumumuz burada. Şurada temiz falan var. Şimdi bura takılacak. Buradaki tesisat düzenlenip buranın şeyi falan takılacak. Bütün cıvataları falan takılacak. Tabut daha ayarlanmadı. Ön taraftan hemen geçelim. Yine ön tarafta tamponumuz, farlarımız, sislerimiz, her şey hazır. Aracımız gitgide güzel oluyor. Burayı boyadım arkadaşlar. Boya atmadı. Nikelaj, şunu da nikelajını buldum. Şundan şuna uyum sağlattırdım. Kapı kollarına falan her tarafına uyum sağlattırdım. Güzel oluyor. Bittiğinde bakacağız. İçini döşemeye başladığımızda bence daha hoş duracak. Marşpiyeller falan yok şu anda. Marşpiyelleri attığımızda daha da iyi durmasını bekliyorum. Kapı kollarımız çok güzel oldu. Benim hoşuma gitti. Arka depo kapağını da nikelaj bulduğumuz için. Şimdi plakalıklar falan da takılacak. Nikelaj. Buranın hiçbir şeyi takılmadı. Kapı kolları falan boş bu tarafta kaldığı için. Bunlar falan takılacak. Egzoz nikelajımız var. Komple egzoza nikelajlı şey aldık. Kaynattık. Bunu da yaptık. Altında her şeyi sıfırladık. Egzoz hariç. Geri kalan hepsi sıfır arkadaşlar. Egzoz hariç boydan. Motor içinde de zaten her şey kendini belli ediyor. Akümüze kadar sıfır. Akü benden önce 4-5 arabayı çalıştırdı benim arabadan önce.
İstop ettikten sonra şunu her zaman atıyorum içine bir şey düşmesin diye. Son gaz devam ediyoruz. Size de bir görsel verelim dedik arkadaşlar. Bu şekilde son gaz devam ediyoruz. Şimdiden kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.